Merhaba sevgili teraziler ve yükselen teraziler, ay burcu terazi olan sevgili dostlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte aklınızdaki kişiye soracağız efendim. Pişman mısın diyeceğiz ve kalbinde size bakacağız sevgili teraziler. Evet efendim, hazırsanız o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın. Açılımımıza başlayalım. Aklınızdaki kişinin mevcut enerjileriyle başlayacağız sevgili dostlar açılımımıza. Sonra da sorumuzu soracağız. Tüm aklınızdaki soruların giderilmesine niyet ediyorum. Abonelerime ve abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm canlara niyetle. Zamansız zamana niyet ediyorum sevgili dostlarım. Öte yandan arkadaşlar 23-29 Haziran haftalık burç yorumlarını çektim. Videomu yükledim sevgili dostlar. Kadersel bir döngüden geçtiğimizi söyleyebilirim sizler için, yani hepimiz için. Hangi konularla olduğunu merak ediyorsanız videomu izleyebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, hadi bakalım aklınızdaki kişinin mevcut enerjileriyle başlayalım. Bismillah diyelim. Tam da şu anda an itibariyle mevcut enerjileri, neler yapıyorsun, nelerle uğraşıyorsun şeklinde bakalım enerjilerine. Bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz sevgili dostlar 551 873 2073 nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Evet, hadi bakalım mevcut enerjileri aklınızdaki kişinin tam da şu anda an itibariyle sevgili dostlar. Şimdi asılan adam kartıyla geldi sevgili dostlar aklınızdaki kişi. Şu anda hayatında birçok şeyin askıya alındığını söylüyor olabilir sevgili dostlar burada. Mantıklı olmaya çalışıyor. Hayatında güzel giden şeyler varmış. Parayla alakalı, aklınızdaki kişi evliyse, sevgilisi varsa bu alanlarda güzel, bugüne kadar güzel gidiyormuş her şey. Ama şu anda bu konularla alakalı hayal kırıklığına uğradığını söylüyor arkadaşlar. Bakın tam da şu anda an itibariyle emeklerinin heba olduğunu, hayal kırıklığına uğradığından bahsediyor. Mantıklı olmaya çalışıyorum diyor. Güçlü durmaya çalışıyorum. Ayakta durmaya çalışıyorum. <coughs> Çok pardon arkadaşlar.
<coughs> Rahatsızım biraz, kusura bakmayın. Bundan bahsediyor sevgili dostlar. Öte yandan burada alma verme dengesinde bir sıkıntı yaşanmış. Yani belki de bugüne kadar yaşattıklarından dolayı artık bu dengenin tamamıyla kaybolduğunu, hayatında olmadığından bahsediyor sevgili dostlar. Bazı hedefler oluşturmuş aklında bu kişi. Bu hedefler doğrultusunda bu hedefleri yurt dışı olabilir, şehir dışı olabilir, uzak mesafelerden bahsettiği bir durum var burada sevgili dostlar. Oralara gitmekle, yolculuk yapmakla alakalı olabilir. Ya da duygusal anlamda bir mesafe varsa bu da olabilir. Bu mesafeleri artık kapatmak istediğini, hayatının kontrolünü eline almak istediğini söylediği enerjilerde, bilinçaltında bu yönde geldi sevgili dostlar aklınızdaki kişinin. Evet, bu yaşadıklarından sonra tekrar bir hedef belirlemiş, hayatını düzeltmekle alakalı gitmek istediği bir yer olduğunu söylüyor aklınızdaki kişi güncel enerjilerinde sevgili teraziler. Peki efendim, soralım şimdi sorumuzu. Bu aklınızdaki kişi pişman mı? Kalbinde siz ne durumdasınız sevgili teraziler? Hep beraber bakalım efendim. Evet, pişman mısın diye bir sorumuzu alalım. Hadi bakalım, bismillah. İlk sorumuz bu yönde gelsin. Evet, bakın. Adalet kartıyla geldi arkadaşlar. Bakar mısınız? Size yaptığı haksızlıkların kesinlikle farkında olduğunu söyledi. Hem de ilk kartımızla geldi. Evet, yaptığım haksızlıkların farkındayım diyor. Size haksızlık yaptığından bahsediyor. Bu aklınızdaki kişi düşmanca davranmış olabilir size. Yani bu ilişkide tanıdığınız kişiyle işte sonrasında karşılaştığınız kişi çok çok farklıymış. Şu anda ben bunların farkına vardım. Buraları düzeltmek istiyorum diyor sevgili dostlar bu aklınızdaki kişi. Tekrar sizden bir şans daha isteyecek olabilir. Bu ilişkiyi dengeye getirmek istediğini söylüyor. Bakın mevcut enerjilerinde, hedefinde de bu vardı aklınızdaki kişinin sevgili dostlar.
Öte yandan çok gururlu olduğunuzu söylüyor. Belki de gururunuzu çok fazla incitti. Bunun da farkında. Aklınızdaki kişi sizin çok gururlu olduğunuzu söylüyor. Sizi inanılmaz üzdüğünü söylüyor. Bakın kalbi bunları söylüyor aklınızdaki kişiye. İnanılmaz üzdüğünü, acı çektirdiğini söylüyor size. Sevgili dostlar, çok fazla düşünüyor şu anda. İnanılmaz düşünce içerisinde gece gündüz düşünüyor ve muhakeme ediyor. Aynı hataları bir daha yapmak istemiyor ya da nasıl telafi edeceğiyle alakalı düşünceler. Bu düşünceler sevgili dostlar. Bakın tasa kartıyla geldi. İnanılmaz kaygı çalıştırıyor. İşte burada kendisi de endişe içerisinde sevgili dostlar. Sizi kaybettiğini düşünüyor olabilir. Aramızda güven problemi var diyor. Bu aklınızdaki kişi güvenle ilgili problemler yaşanmış tabii ki de bu ilişkide. Bundan bahsediyor. Güvenin sarsıldığı diyor. Ama her şeye rağmen burada saplantılı bir şekilde size bağımlı olduğundan bahsediyor sevgili dostlar. Yani ne yaptıysam ne ettiysem kalbimden de seni atamadım, sana bağımlıyım diyor. Senin de beni hissettiğini biliyorum diyor sevgili dostlar. Bu bağlantıyla sizi hissettiğinden bahsediyor. Şu anda yavaşım, yavaş ilerlemek zorundayım diyor. Bazı kararsızlıklarım var diyor ya da sizi kararsız bırakmış olabilir. Burada sevgili dostlar net gelmemiş olabilir. Size dengesiz tutumlar sergilemiş olabilir. Kararsız tutumlar sergilemiş olabilir. O beklediğiniz adımı bir türlü size karşı atmamış olabilir. Bundan bahsediyor. Bu kişi aileyi tercih etmiş olabilir. Ya da tam böyle aile olacakken buradan dönmüş olabilir arkadaşlar. Bundan bahsediyor. Bu aklınızdaki kişi şu anda sessiz, kendi yaşadıklarından dolayı, çünkü mevcut enerjilerinde de ne vardı arkadaşlar? Bir hayal kırıklığı vardı bu kişinin. O yüzden sessiz ve size yaşattıklarından dolayı bakın hicap duyuyor. İnanılmaz pişman, yaptığı adaletsizliğin farkında. Çünkü o da şu anda adaletsizlik yaşıyor kendi hayatında. Kendi hayatında hayal kırıklığına uğruyor. Emek verdiği her şeyin zayi olduğundan bahsetti bize. Evet, bir nebze de olsa ilahi adaletin tecelli ettiğini söyleyebiliriz burada. Sevgili dostlar, sizler için.
Evet, peki bu açılımın üstüne sevgili dostlarım, romantik melek kartlarımdan mesaj almak istiyorum. Bakalım sizlere mesajı ne yönde olacak sevgili dostlar kartlarımızın. Hadi bakalım, bismillah. Aşk hayatın hakkında iyimser kal dedi. Olumlu düşünce, inanç size romantiklik getirecek. Yani aşk hayatınızla ilgili yapabilirseniz tabii ki güzel enerjiler çalıştırırsanız aklınızdaki kişiyle alakalı aklınızdaki kişi de bunu hissedecek. Çünkü neden arkadaşlar, her şey enerji olduğu için siz ne çalıştırırsanız karşı tarafla ilgili onu hissediyor. Onu direkt geçiyor arkadaşlar. O yüzden kartım diyor ki olumlu çalıştırırsan olumlu yönde akacak bu enerji ve siz bir araya gelip romantizm yaşayabileceksiniz dedi. Evet, burada aldatmak var arkadaşlar. Aldatılmış olabilirsiniz, aldatmış olabilirsiniz. Lütfen kolektif bir açılım olduğunu unutmayın. Durumunuza göre alın. Evet, maske takmış. Burada gerçek duygularını, bu aldatma, gerçek duygularınızı da söylememiş olabilirsiniz. Bu da bir aldatmadır. Bundan da bahsediyor. Ya da karşı taraf aynı şekilde size gelmiş olabilir sevgili dostlar. Ama cazibenizi kullanarak enerjileri bu alanda çalıştırırsanız, evet, yine söyledi kartımız, karşı tarafa bu şekilde enerjinizi geçecek ve romantik bir gün ya da romantik bir durum yaşayabileceksiniz sevgili teraziler. İki kart birden geldi. Aldık, kabul ettik. Kalpten kalbe sohbet. Aranızda bağ var arkadaşlar. Birbirinizi hissediyorsunuz. Birbirinizin duygularını hissediyorsunuz. Ve diyor ki kartımız, artık duygularını bastırmayın ve birbirinize dürüstçe bu duygularınızdan bahsedin diyor efendim. Kontrol sorunlarını bırakın diyor. Bu durumun doğal olarak ortaya çıkmasına izin verin. Yani karşı taraf işte şöyle yaparsam bana adım atar, karşı tarafa ben böyle yaparsam bu bana bu şekilde gelir şeklindeki düşünceleriniz varsa kimileriniz için bunları bırakın arkadaşlar. Akışa teslim olun, akışa güvenin. Lütfen doğal gidişatı, frekansı bozmayın diyor kartlarım. Peki efendim, aklınızdaki kişi tam da şu anda karşınızda olsa size ne söylemek istermiş sevgili teraziler?
Hayalimde seninle yaşıyorum dedi. Hadi bakalım, hayatımda değişiklik istiyorum diyor. Artık hayatımda değişiklik istiyorum dedi. Mevcut enerjilerinde de bu vardı zaten sevgili dostlar. Devam edelim sizler için. Seni kaybetmekten korkuyorum dedi. Evet, bakın burada da söylemişti kendisi. Kaybetmekten çok korkuyor arkadaşlar sizleri. Bu düşünce onu tasalandırıyor, tedirginleştiriyor. Aynı zamanda burada da geldiği için söylüyorum rahatlıkla. Gayret içerisinde olduğunu söyledi. İçinde bulunduğumuz durumdan ikimiz için savaşıyorum dedi. Sevgili dostlar, bu aklınızdaki kişi efendim. Evet, açılımımız bu yönde geldi sizler için. Kolektife şifa olsun sevgili dostlar. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli olacak sevgili dostlar. Başka başka açılımlarda görüşmek üzere. Uyanları alın, uymayanları evrene gönderin efendim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın sevgili teraziler.